Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam bir karaciğer dostu, karaciğeri hızla yenileyebilen besinden bahsetmek istiyorum. Bu besin hangisidir? Öncelikle vücudumuza aldığımız her zararlı madde karaciğerde birikir. Sağlığımızı önemli ölçüde etkileyen organlardan biri olan karaciğer, toksinlerden arınmadığı takdirde birçok hastalık ortaya çıkar. Çin tıbbına göre insan vücudunda beş iç organda zehirli maddeler birikir. Bu zehirli maddelerin birikmesi vücutta belirtiler bırakır. Karaciğerde de zehirli maddeler birikirse tırnak üzerine çıkıntılı çizgi veya tırnak çökmesi görülebilir. Vücudumuza giren her türlü toksin bir şekilde karaciğerimize uğrar ve vücudu arındırmanın yolu sağlıklı bir karaciğerden geçer. Peki sağlıklı bir karaciğere nasıl kavuşuruz? Karaciğeri bitkisel ve doğal yollarla temizleyebilir, yıpranmış olan karaciğerinizi ilk günkü gibi genç hale getirebilirsiniz. Ancak karaciğeri en çok temizleyen ve karaciğeri hızlı bir şekilde gençleştiren en önemli bitki ise demir hindi bitkisidir. Bu bitki aynı zamanda sinir sistemini korur, safra kesesiyle ilgili problemleri çözmeye yardımcı olur. Yağlanmış ve içi zehir dolmuş karaciğeri demir hindi bitkisiyle kısa sürede eski sağlığına kavuşturabilirsiniz. Peki demir hindi çayı nasıl hazırlanır? Demir hindi çayını hazırlamak için ilk olarak bir litre suyu kaynatıyoruz. Su kaynamadan önce yirmi gram demir hindi meyvesini suya ekliyoruz. İyice kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Çay soğuduktan sonra sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa aç veya tok karnına tüketmeniz yeterli olacaktır. Karaciğeri gençleştiren çay nasıl içilmeli? Bu çayı sabah ve akşam olmak üzere içerisine bir çay kaşığı bal ekleyerek tatlandırarak içebilirsiniz. Herhangi bir yan etki görülmesi, görülmemesi için ilk olarak da uzmana danışmanızı unutmayınız. Vücudumuzun en önemli organlarından bir tanesi karaciğerin yenilenmesi, sağlıklı beslenme büyük önem taşıyor. Toksinleri atarak yenilemeyi sağlayan bazı besinler karaciğer sağlığını doğrudan etkiliyor. Bunlar bazıları nelerdir? Sarımsak. Tabii ki sarımsaktan daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Avokado, karaciğerin yağlanmasıyla savaşan bir meyvedir. Ve üzüm, çekirdeği de faydalıdır. Üzüm ve çekirdeği de tüketebilirsiniz. Hindiba, karaciğer dostudur adeta. Ve daha sonrasında kara hindiba tabii ki. Ve daha sonrasında Brüksel lahanası da karaciğeri temizleyen besinler arasındadır.